Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle bir sizinle beraber mi? Hayır, pardon. Beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, ben Shelly'mi yedinci seviye yaptım.
Let's go get him.
Bu kupada yedinci seviye Shelly'm var. Arkadaşlar, ama bana hala Leon çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Bari bu çıksa.
I always get my mark.
Ama o da çıkmıyor. Ve kırk elmasım var. Harcamamı istiyorsanız bu videoya on like atın. Ama on like gelmezse bu elmas böyle saf gibi oturacak. Başlayalım videoya arkadaşlar. Ben kız, kız olmadığım için kız karakter seçiyorum. Hmm. Çok saçma ama gecenin yarısında videoyu çekiyoruz arkadaşlar. yirmi iki yirmide çekiyoruz videoyu.
Out of my way, jabroni!
Maalesef annem burger'a götürdü bizi. Biz, ben de video çekemedim. O kadar ağladım ama annem izin vermedi. Ve ben de şimdi çekiyorum videoyu. Arkadaşlar, pat diye bir ses duyduysanız ben sakız çiğniyordum. <laughs>
Hey, leave me alone!
Pislik Penny, pislik Penny, pislik Penny, pislik Penny. Pislik pen pen penny pen penny pen pen. Kaç Dynamike. Primo geliyor. Kaç.
Why are you what up? Come to Jackie and get some Jackie! I got plenty more where that came from.
I got plenty more where that came from.
Pis El Primo, kötü El Primo, pata El Primo. Bro, bro. Bro Primo, bro Primo, pro, po, popo Primo, po, po. Arkadaşlar bu da benim abimin dedesi. Şaka yaptım. Bu benim abim Kaan. Ben ona bazen ayranın çocuğu diyorum. Yorumlarda ya. <laughs> Bununla ilgili yorumlar geleceğine eminim. Mesela ayranın çocuğu ne lan diye. Hı. Hı. Arkadaşlar katılmayı unutmayın. Her geleni başkan yardımcısı yapıyorum. Her geleni başkan yardımcısı. Gelmeyenler başkan yardımcısı olamaz. Hadi kulübüme bekliyorum hepinize.
I'll fix this situation.
Primo'yu ben yenemem Kaan, sen ye. Sen ye.
Hey, watch out, Chowderhead! What the f was that?
Demiştim sana ben Primo'yu yenemem diye. Primo bana çıkmadı çünkü. Kaan kaç. Aferin lan sana. Arkadaşlar. Bu benim abim. Evet biraz saftır.
Out of my way, jabroni!
Lan kimse bana doğru bakamaz. Çünkü ben Jackie.
And, and also,
Olsun, en azından kupa geldi. Üçüncü olmak iyidir.
out of my way, jabroni!
Kaan benim Brock'un görevini yapmam lazım.
For pain and for glory! Oh yeah, turning up the boombox!
Çünkü şey gelecek. Küçük minik kutu. <laughs>
You gotta get that loot. Let's do this.
Let's do this mudis. Sen
Don't do that.
teşekkür ederim Pogo. Şimdi seni buradan sonsuza kadar yok edelim. Hayır Jackie mi? Ben Jackie'yi uzaktan uzaktan öldürürüm.
Boombox, baby!
Bebeğim. Hı hı hı. Arkadaşlar Türk. Hayır Jackie. Jack Jack Jackie Jack. Kan kaç. Vay be biz adamız çocuğum. Kan onu ben alacağım. Kan küstüm seninle. Şu an öğretmen bana ceza verdi. Ben de burada şey tek ayak üstünde duruyorum. <laughs> Şaka yaptım. Dünyanın en ama en, en kötü esprisi. Oh yeah. Gale mı? Çüş. Prolusi. Kan kaçmazsan bu olur. Teşekkür ederim Gale.
Oh yeah, turning up
İşte Gale böyle ölür bebeğim. Est baby gel buraya bebek. Gel lan buraya bebek. Bebek. Kan sen havadayken bebek öldü.
is O P.
Ay bron ya dokuz düşman öldür diyor. Ben bir düşman öldürmüşüm.
Game on.
Çünkü Brock güçsüz. Brock'u seçmemelisiniz arkadaşlar.
For pain and for glory.
Yoksa abiniz savaş topunu değiştirir. Yani savaş topu yapar. Hı. Bana ne ya savaş topundan? Benim görev yapmam lazım. Görev. Ben görev yapmayı seviyorum. Ben maalesef tek hesaplaşma oynuyorum gelmem. Arkadaşlar arka arka Nitalar, Nita arkalar. Nita'yı da hiç sevmiyorum ama kullanmak zorundayım. Bu görev için. Teşekkür ederim. Ha. Penny çok iyi kalpli herhalde. Bana yardım etti kutuyu kırmam için. İşte Penny'leri bu yüzden seviyorum oyunda.
Karşım ama ben Leon Modern yapacaktım.
He. Ama artık senin Crow'un benim Leon'umu alacak.
Neyse bak. Kardeşim.
Hı.
Hepsi büyük harflerle.
Ne hepsi büyük harflerle. Leon
Modern.
nokta Modeon.
Ne
Yeni adını tekrar yaz. Kaan pardon pardon dur, ismini Hileci yedi yüz yetmiş yedi yaz. O isim çok şans. Oğlum Hileci yedi yüz yetmiş yedi.
Ama Leon bana.
Kaan, Kaan benim eskiden Hileci yedi yüz yetmiş on vardı onda. yedi yüz. Şimdi o adı tekrar yaz. Arkadaşlar ben balon patlatmayı çok seviyorum. Bana lütfen kızmayın.
Ama kardeşim yediler ya büyük harfler.
Hı. Öyle olacaktı. Şimdi onayla yazmam lazım. He, hepsi büyük harflerle onayla. Arkadaşlar burada burada abime isim ya isim değiştirmeyi öğretiyorum. <laughs>
Ben biliyorum. Karakter var hesabım var. Ben de karakter var hesabımda
Arkadaşlar bu Brawl Stars oynayamıyor bile. Görseniz bir kupa bile. Ama nasıl olduysa yüz elli kupa. Hayır Rico, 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 Rico. Rico, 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 Rico. Rozacık ben şu Hadi sen de ayı gibi ağırsın be. Seni taşıyamam ben. Öldü. Ayı. Ayı çabuk saldır ona. Pislik ayı. Ben sana şimdi enerji alayım. Hobala. Çünkü onu namussuz her her şeyi çekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Oyun işte bu kadar kolay yani.
Benim canım Brawl Stars'ım hadi. Uyula eşşoğlu eşek. <laughs> Uyu aramak istiyorum. Ne ne la la la.
Time for trouble.
Yenilmez belamı. Sen yenilmez. Hı. Bu kadar işte. Ben böyle adamları kandırıp hemen çıkarım takımdan. El bok. El pırt. <laughs> Arkadaşlar benim dostumda bir tane arkadaşım var. O El Primo'ya El Pırt diyor. El Pırt. Senin yüzünden öldüm eşşoğlu eşek.
Onu. Ha, düzelt.
Çiftliğimi terk ettim ben. Kocamı terk ettim.